Nazireciğime serum takıp bir sürü test yaptılar. Biz kapıda beklerken bir baktım büyük eltim Meryem'in kenefir gözlü ablası Vazife yanında kara kuru süslü bir kızla geliverdi. Aha dedim, bu kesin Rümeysa şeytanı. Hemen İlyas'ıma baktım nasıl davranacak. Rümeysa yellozuna ne oluyorsa ağlaya ağlaya Nazire teyzem nasıl filan diyor. Kız bunların hepsi aşiret dizisi oyuncusu olmuş maşallah. Daha ben tek gözyaşı dökmemişim, bunlar başladı cenaze evi gibi dizlerine vurmaya. Canım İlyas'ım Rümeysa'nın yüzüne bile bakmadan annem inşallah iyi olacak Rümeysa çok sağ ol deyip arkasını döndü. Aferin İlyas Efendi. Az önce kendini ipten aldın aslan parçası canım kocam. Aşkolar İlyas'ım, aşiret paket ideal erkeğim Rümeysa ile tokalaşmadı bile ya. Yerim bu adamı ben yerim. E haliyle kocam Rümeysa'nın elini havada bırakınca kızcağız mahcup olmasın diye gidip kocamın yerine ben tokalaştım. Malum dostunu yakın düşmanını daha yakın tutacaksın. Hemen ayaküstü sohbet edip Mardin'de hiç arkadaşım yok bir ara kahve içelim tatlım. Ay sen ne kadar iyi kalpli bir kızsın, ne ağladın ya. Tüketme kız kendini, gençsin, bu gözyaşları sana ileride lazım olur deyip köpek yavrusu gibi kafasını sevip bütün karizmasını piç edip onu orada öylece bırakıverdim. Ah tatlım, sen bana rakip olamazsın ki anca nakit olursun. Harcar harcar dururum.